Mısra ne yapıyorsun? Mısra baloncuk yapmış arkadaşlar, bakın. Kocaman yapmış Aslı.
Benim.
Benim nasıl alacaksın ki balonu? <laughs> Bak bak yine yaptı. Ne oldu Sıla? Ağlama. Neden? Sıla da oynasın biraz Mısra. Sonra sen, tamam mı? Hadi Sıla sen oyna biraz. Ay bu baloncuk niye böyle ya? Olmuyor sanki. Sıla o ne? Ay bunu dökme Mısra, dökme. Aa, Sıla'ya bak. Ne oldu? Duvara mı gitti? Baloncuk duvara gitmiş. <laughs> Hay bak burada da var. Burada da var. Bağırma Sıla.
Duvardaki.
Bak ne güzel oynuyorsun. Bir daha yaptı Sıla. Niye olmuyor? Aa, uçmuyor balonlar. <laughs> Sıla tamam. Bak bak bak. Olmuyor sanki. Ama bağırma Sıla, oyun oynuyor Mısra. Kardeşin seninle oyun oynuyor. Aslı ne oldu? Oynamayacak mısın sen? Ne? <laughs> Biraz da Mısra yapsın. Biraz da Mısra yapsın. Aslı. Bak bak bak, kocaman yaptı Sıla'ya bak. Aa. Aa. <laughs> Nereye uçurdu? Nereye uçurdu? Buraya doğru uçursana, Mısra da oynasın. Üfle Mısra.
Bakıyorum buradan.
Yavaş yavaş yapıyor Sıla, bak yavaş. <laughs> Bir daha yap. Bir daha bu sefer Aslı dokunsun.
Bu sefer ben yapacağım ya.
Tamam. Biraz yapsın Mısra, biraz yapsın. Aslı. Bak ne yaptı.
Çıkıyor.
Baloncuklara bak. Ne oldu? <laughs> Sıla'ya bak. Sıla'ya bak Aslı.
Şimdi ben oynayacağım.
Ver şimdi abla yapsın biraz Mısra. Bak Aslı abla yapıyor. Sen de oyna, balonlarla oyna. Bak balonlarla oyna.
Balona basmayın.
Siyah bana geldi. Hayır bastırdık.
Ama hayır. Bekleyin, abla yapsın biraz. Sonra siz.
Bak baloncuk geldi. Bak taslama. Ma, durun.
Aslı'yla paylaşmıyorsunuz ama niye? Aslı kocaman yaptı Sıla. <laughs> Aslı kocaman yaptı. Ne oldu? Ne oldu? Ayağın mı çıkmıyor oradan? Aslı üflüyor işte, oynayın. Bak Aslı ne güzel baloncuk yapıyor size.
Bak ona. Ne yapacak?
Şimdi biraz Mısra yapsın.
Yapmıyor ki.
Yapacak şimdi. Bak bak.
Yok.
<laughs> Ay, elin kirlendi. Git elini yıka.
Sabun kokusu.
Evet.
Vermiyor.
Bak Mısra da yapıyor.
Ama vermiyor bana.
Ama biraz yapsın Sıla.
Hayır.
Sırayla dedik ya Sıla.
Tamam. Tamam. Çok oynadım.
Biraz daha, biraz daha.
Biraz daha üfle üfle.
Üfle üfle.
Çok büyük olsun. O kadar büyük olsun ki üfle üfle. Çok üfle.